Mor koyun meler gelir, mor koyun meler gelir, dağları neler gelir.
Çek seksen de. Seksen de yere. Gördün mü? Nasıl bildin? İşarete dahilsin yani.
Maalesef insanlar yılda bir bu ibadeti yapmak için şey yapıyorlar. Onda da fahiş fiyatların önüne geçmek lazım.
Yani piyasayı hiç yere şişirdiler, yükselttiler. Başkanımız tekrar Allah razı olsun bunu dengeledi.
Kaliteli mallar da gerçekten çok kaliteli. Ya teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Kesemeyenler için, zorlananlar için bayağı güzel bir iş diyelim. Hayırlı olsun herkese.
Gittim şurada sordum iki yüz otuz iki yüz kırk diye. Buraya geldim iki yüz, iki yüz on.
Peki başkanın malıyla bunun malının diğerlerinin malının arasında?
Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok.
iki yüz elli iki yüz altmış demedense iki yüz. Bugün en kötü de vardı iki bin lira. Cebine harçlık eder adam. Allah razı olsun başkanımızdan.
Bu olay el atmasaydı gerçekten fiyatlar yükselirdi. Bundan adım gibi eminim.
Kurban Bayramı'nı bekleyen gerçekten de fakir insanlar açısından birbirimize dağıttığımız için çok faydalı olmuş. Gerçekten de Allah razı olsun kendisinden. Çok teşekkür ederiz.
Herkes bayramı fırsata çeviriyor. Dini bir vazifeyi fırsata çeviriyorlar. Ama helal olsun Tahmazoğlu'na, buna engel oldu.
Halkımız için de milletimiz için de çok güzel fiyat vermiş. Çok da güzel mal getiriyor.
Ben de kasap olarak ben de buradan alacağım.
Vallahi on numara. Ya hiç var halk bir indirim gördü.
Yani ben bu kadar beklemiyordum ama gerçekten çok iyi yani. Teşekkür ederiz başkanımıza da.